Merhaba arkadaşlar, bugün Beaming Drive'deyiz ve yanımda Mami var. Hoş geldin Mami.
Hoş buldum kanka, nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, nasılsın?
Ne? Ulan fail olduk. Neyse arkadaşlar, bugün köy yolunda e, offroad'ımsı bir şey yapacağız. Hadi bir videomuza geçelim o zaman. Abi ne kadar acemice yaptık girişi.
Tamam.
Tabii efendim.
Bizim her zaman bir toplandığımız yer var. Şu anda oraya doğru gidiyorum. Oradan köyümüze doğru gideceğiz. Bizim mekana doğru, hangarımıza doğru gideceğiz. Arkadaşı ilk önce bir alalım. Muhammed'i. Gideyim şöyle. Bunda da Tofaş çok takılıyor be. İşte benim vakti geldi şu Tofaşları ya. Ve Tofaşları dediğime bakmayın arkadaşlar. Mami'de de Tofaşlar. O bayağı dede yadigarı. Vallahi çok takılıyor ya. Gidelim. Allah. O. Suya düşmeyelim yanlışlıkla. Abi bu nasıl bir yoldu ya? Şurayı bir güzel asfalt atmak lazım şuraya ya. Buralar hep böyle arkadaşlar. Buralar hep böyle ya.
Hop hop, ne yapıyor?
O.
Yanlış.
İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun? İyiyim iyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi iyi, nereye gidiyorsun böyle?
İyi, köye doğru gidiyoruz işte.
Ha, ben de oraya gidiyorum.
Tamam gel birlikte gidelim.
Gel beraber gidelim. Tamam, gel hadi gidelim.
Tamam gel hadi. Hadi. O taraftan mı gidiyoruz?
Adam.
Tamam hadi o taraftan gidelim.
Aynen aynen. Ben hep buradan gidiyorum.
Dikkatli git ama he. Dikkatli git vallahi, yollar çok kötü.
Kayıyor ya.
Yollar vallahi çok. Geliyorum şimdi. Geliyorum oh, tamam. Tofaş. Yollar artık kaldırmıyor ya. Arabaları değiştirmemiz lazım.
Evet evet. Heh, sen de geldin sonunda ya.
Oh geldim be. Vallahi takıldım orada.
Sağdan. Gel.
Oh sonunda yola çıktık ya. Bas kardeşim bas.
Dur çekmiyor. Ha dur, el freni çekmiş pardon.
Biraz da içeriden süreç. Oh.
Bu niye tek vites lan?
Nasıl tek vites? Yavaş git yavaş. Hey, şş, alo.
kırk dokuzda gidiyorum ya. Gel durdum.
Motor çok bağırıyor ya. Niye böyle bağırıyor?
Çok zorluyordur. E, yavaş gel, viraj var söyle.
Tamam geliyorum kardeşim, bekle bekle. Yavaş. Bayağı metre açıldı aramıza.
Yolları çok seviyorum be abi. Açık hava bir de açıyorsun camı. Püfür püfür esiyor be abi.
Aynen.
Vallahi çok güzel.
Otomatik viteste vites atmıyor ya.
Geldim kardeşim.
Gel geç istersen önden.
Geç. Vay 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 kardeşim. Hakkını veriyorsun he. Vallahi hakkını hakkını veriyorsun.
Aynen öyle.
Soldan değil miydi lan?
Gördün mü? Baba, baba şarkı yazdı, ülkeyi salladı.
Hakkını veriyorsun he.
Aynen öyle. Hakkını veremediğimiz şeyi sürmeyiz kardeş. Motor lambası yandı.
Yavaş yavaş.
Sıkıntı.
Hey.
Yavaşım ya. Gel durdum ileride.
Ben de yavaşım kardeşim. Sen yavaşsın da.
Ben yavaşım, ben hızlıyım. Senin tampon nerede ya?
Devam bas kardeşim bas.
Neyse hadi öyle.
Hadi hadi hadi. İyi çıkıyoruz vallahi. Oh.
Ben geldim.
İşimizi yaptı. Tamam, buradan bizim bavullar var, onları alacağız kardeşim. Bir, bir şeyler var, hurma hurma bir şeyler al.
Kutu
Bunları koydum. Tamamdır abi. Böyle açayım kapımı. Diyeyim.
alayım şunu şöyle.
Tamamdır abi.
Çok ağır. Açtım. Koydum. Ah be. Üç tane şey kurbanlık et. Üç kutu.
Evet evet. Tamam abi, aldık bizim malzemeleri.
Geçen kurbandan kalan.
Aldık bizim malzemeleri. Kardeşim devam et.
İşte
Bak kardeşim benim be, nasıl sürüyorsun öyle? Yavaş git, patlarsın ha.
Neredesin lan?
E ben güneşleniyorum burada ya.
Lan? İyi misin lan?
Yo yo güneşleniyordum seni bekliyorum.
Ne ölmesi kardeşim?
Aç aç diyorlar.
Bayılmışım.
Geç kardeşim, geç önüme. Çok gaza geldim şu anda var ya.
Aman sen gaza gelme hadi. Bu güneşleniyordum güneşleniyordum.
Evet, iyi. Sürekli güneşleniyor maşallah. Dikkat et, ya- yanma.
Seni beklerken.
Lan şöyle bir bassak. Araba da nasıl kayıyor var ya. Patladı mı lan gene? Sesin soluğun çıkmıyor. Nasıl geliyor? Vay yavrum vay. Oy. Maşallah be kardeşim. Maşallah be kardeşim.
Ya bak atlamadım.
Ne patlamadı.
Yuppi. Ucuyla kurtardım.
Vay yavrum vay. Bas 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 bas. Bas bas bas. Oğlum çarpıyordum. Bak kaçmasam var ya. Hadi oğlum hadi. Göster gücünü oğlum. Göster Tofaş'ın hakkını. Köy yolunda gazlama he. Abi gidelim hadi ya.
Ben komik.
Vay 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 vay. Nasıl gidiyorsun lan öyle, yetişemiyorum. Kaçla gidiyorsun lan?
Açından gittiğimi bile görmüyorum.
Allah az kalsın hakimiyeti kaybediyorduk ya. Hakkını veremeyene verdirtiriz kardeş. Anladın? Gel lan buraya. Yakalayacağım oğlum seni.
Lan lan lan.
Lan! O, o duman ne lan? Lan hayda. Hayda. Kardeşim. Kapat kapat kontağı kapat. Oğlum. Lan. Oğlum araba gidiyor. Oğlum uçuruma düşecek lan adam. Lan. Kardeşim. Kardeşim.
Ah. Ah.
Ambulans ambulans ambulans.